Merhabalar, kanalıma hoş geldin. Bugün sizlere uyum sınavlarından bahsedeceğim. Geçtiğimiz aylarda böyle ara ara sınavlara girerek vatandaş olabilmem ya da kalıcı oturum alabilmem için gerekli olan uyum sınavlarını tamamladım. O yüzden de size bunları birazcık anlatmak istedim. Genel bilgiler ne, sınavlarla ilgili yapılar, sorular, soruların değerlendirilmesi, değerlendirme süreleri vesaire gibi şeyler nasıl, benim kendi deneyimim nasıl gibi şeyler açıklıyor olacağım. Tabii ki sizden sorular da aldım. O soruların yanıtlarını da gene anlatırken veriyor olacağım. Şimdi videoya başlayalım. Öncelikle şuradan başlamak istiyorum, genel bilgi kısmından. Hollanda'da güncel durumda bu entegrasyon sınavları aslında farklı seviyelerde yapılıyor. Şimdi öncelikle kim neye giriyor onu anlatalım. Orayı çok netlemek istiyorum en başında. Öncelikle A1 diye bir sınav var. Bu A1 sınavına, yani A1 seviyesindeki olan entegrasyon sınavına bazı durumlarda, yani o exemption'lara, ayrıcalıklara uygun olmayan aile birleşimi dosyaları giriyor. Örnek olarak da işte bir Hollanda vatandaşı ile aile birleşimi yapmak isteyen Türk oturum talep ettiğinde, aile birleşimi aracılığıyla oturum istediğinde Türkiye'de A1 sınavına giriyor. Bu birinci kısım. Bunun dışında Hollanda'da girdiğimiz sınavlar var. Bunlar da kalıcı oturum, vatandaşlık ve oturumumuzu sürdürmekle ilgili olan kısım. Yani aslında gelmekle ilgili değil. Burada kalabilmekle ilgili ve bazı hakları elde edebilmekle ilgili olan kısım. Burada da şu anda iki farklı seviye var. A2 ve B1. Yani şunu birçok kişinin bilmediğini, anlamadığını görüyorum expat oldukları için. Zaten şu anda da herkes A2'ye girmiyor. Bazı gruplar, mülteciler ve aile birleşimi yapanların bir kısmı zaten şu anda da B1'e tabi. Bizim burada kalifiye göçmen olarak A2'ye girmemizin açıklaması da aslında bizim buraya kalıcı olmayarak, yani geçici nedenlerle gelmiş olmamız ve sonra kalıcıya dönen bir talebimizin olması. Yani aslında burada Hollanda bu gruba, yani geçici nedenlerle gelen gruba, ki bunlar da kim aslında en temelde? İşte girişimciler, kalifiye göçmenler, öğrenciler vesaire. Bu gruba böyle bir ayrıcalık sunmuş oluyor beklentiyi düşürerek. Yani o zaman öncelikle şurayı tekrar toparlıyorum. Güncel durumda da Hollanda'da kalıcı oturum ya da vatandaşlık almak isteyen insanların bir kısmı A2'ye, bir kısmı B1'e zaten giriyor. Örneğin mülteciler zaten B1'e tabi. Şimdi ben neye tabiyim, benim durumum ne derseniz de bunun şöyle bir açıklaması var çok basit haliyle. Evinize zorunlu bir entegrasyon mektubu gelmediyse belediyeden B1'e değil A2'ye tabisinizdir. Çünkü B1 olanlar zaten zorunlu entegrasyon kapsamına girdiği için bunlara bildirim yapılıyor. Buradan da neyi kastediyorum? Ben bir kalifiye göçmen olarak eğer kalıcı oturum ya da vatandaşlık istemezsem sonsuza kadar oturumlarımı uzatabilirim ve hiçbir zaman bu sınavlara girmek zorunda da değilim.
Tabii ki bunu yapmam çünkü işsiz kalabilirim, bir şeyler olabilir. Yani bu her zaman riskli bir şey. Ama ben zorunlu entegrasyona tabi değilim. Ben bir hak alabilmek için, yani şu an sahip olduğum hakların dışında kalıcı oturum ya da vatandaşlık alabilmek için bu sınavlara giriyorum. Bir mülteci gibi zorunlu entegrasyon kapsamında değilim. Yani o mülteci Hollanda'da kalabilmek için entegre olmak zorunda. Ben kalabilirim ama vatandaş olamam. Şimdi öncelikle bu çok kaba bir kısım. Burayı anladığımızı umuyorum. İkinci kısımda da ben bu sınavlara nasıl kayıt olacağım, nereden randevu alacağım? Şimdi Inburgering sayfasına girdiğinizde buraya zaten DigiD'inizle, yani buranın BSN numarası, yani vatandaşlık numarasıyla, yani TC kimlik numarasıyla diyebilirim. Giriş yaptığınızda karşınıza zaten sınav planlama kısmı çıkacak. Bu sınavların her birinin ücreti 50 euro. Göreceğiniz toplamda 6 tane sınav olacak. Hepsinden tek tek bahsedeceğim ama bunların hangisine girmek istiyorsanız uygun şekilde planlamasını yapmanız gerekiyor. Şu anda sınavların hepsi yüz yüze yapılıyor. Bu arada yüz yüzeden kastım konuşurken örneğin bir insana konuşmuyorsunuz. Bir bilgisayara aslında yine de ses kaydı atıyorsunuz ama sonuçta bir sınav merkezine gitmeniz gerekiyor. Evde online yapmıyorsunuz. Sınavları planladıktan sonra uygun şekilde o tarihlerde her neyse sınavlarınıza girip gidiyorsunuz. Bütün sınavları tamamladıktan sonra da eğer diğer koşullar anlamında da vatandaşlığa ya da kalıcı oturuma başvurmaya uygunsanız başvurunuzu yapabiliyorsunuz zaten. Şimdi buraya kadar anlattıklarımdan sizin sorduğunuz sorularla ilgili olan kısımları kısaca cevaplayayım, hem de tekrar etmiş olalım. 16 yıl oldu geleli, eşim Türk vatandaşı, vatandaşlık almak için sınava girmek zorunda mıyım? Evet. Merhaba, B1 rotasına sahibim ama rotayı düşürüp A2 sınavlarına geçip vatandaş olunur mu? B1 rotasını düşürmek için bir nedeniniz yok. Yani düşüremezsiniz. Haliyle de olmaz. HSM'ler vatandaşlık için bunlardan muaf mı? Hayır. Bu sınavlara hali hazırda ne kadar süredir NL'de olanlar giriyor? B1 hangi yıldan itibaren? Bu sınavlara Hollanda'ya geldikten sonra istediğiniz zaman girebilirsiniz. Ama tabii ki sınavın seviyesi güncellenirse yeniden girmeniz gerekebilir. Haliyle de hani geleli daha 6 ay olduysa bana göre mantıksız. Burada da sınavın B1'e yükseltilmesi, yani herkes için B1'e yükseltilmesiyle ilgili bir geyik olsa da bu henüz bir yasa tasarısı bile olmadığı için ne zaman uygulamaya geçileceği bilinmiyor. Ama şöyle bir şey, hani bazı ekspatlarda şey görüyorum, ben A2 iken gireyim işte daha geçen yıl geldim. Sonra B1 yapsalar da beni etkilemez gibi bir yaklaşım görüyorum. Bana göre bu çok komik. Yani devlet sonuçta sizi B1'e tabi tutmak isterse girdiğiniz A2 tabii ki etkisiz, yani geçersiz kılacak. Size vereceği tek şey ne olacak? B1'e ücretsiz gireceksiniz. Hani zamanında gidip o sınavlara para ödediğiniz için diyecek ki B1 sınavları sizin için ücretsiz. Yani yine girmek zorunda kalabilirsiniz. Yani devlet B1'e yükseltmek isterse ve bunu şu an halihazırda Hollanda olanlara da uygulayacağını iddia ederse böyle küçük bir çakallık yapıldı diye bundan kurtulabileceğini sanmıyorum. Bana kalırsa çok komik. Haliyle de o yüzden benim yine de tavsiyem, yani oturumunuzu alma süreniz, yani 5 yılınıza 1 yıl falan varken girmek yine de daha mantıklı olabilecek negatif bir şeyden etkilenmemek adına. Merhaba, A2 kriterinin gelecek yıllarda B1'e yükseltilmesi söz konusu mudur? Evet, zaten bundan da bahsettim.
Oturum almak için gerekli olan sınavlar hangileri ve nereden başvuruyoruz? Öncelikle dediğim gibi biz bu sınavlara oturum almak için girmiyoruz. Kalıcı oturum ya da vatandaşlık almak için giriyoruz. Süreli oturumlarımız için girmedik bu sınavlara zaten. Önce orayı netleyelim tekrar. Ama bahsettiğim gibi kalıcı oturum ya da vatandaşlık için girecekseniz inburgeren.nl'den DUA üzerinden, yani dolaylı olarak planlamalarınızı yapmanız gerekiyor. Aşağıya linkleri zaten koyuyor olacağım. Son olarak da şimdiye kadar cevapladığım soru, uzaktan yapabiliyor muyuz? Hayır. Güncel durumda sınavları sınav merkezinde olmanız gerekiyor. Evet. Şimdi birazcık daha sınavların içeriklerine bakıyor olacağız. Ben nasıl bir deneyim yaşadım, benim yorumlarım ne, onlardan bahsediyor olacağız. Videonun ikinci yarısı daha çok bunlarla ilgili olacak. Öncelikle şimdiye kadarki kısmı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aşağıda Instagram hesabım ve bireysel danışmanlık verdiğimiz hesaplarımızı bulabilirsiniz. Onlara bakarsanız çok mutlu olurum. Teşekkürler. Şimdi ilk olarak burayı da anlatırken kendi girdiğim sırayla anlatacağım. Ben ilk olarak okuma sınavına girdim. Çünkü hani genel bakış açısındaki olduğu gibi dedim ki okumaya geçemezsem diğerlerini zaten geçemem. İlk olarak o yüzden okuma sınavıyla başlayayım dedim. Bu arada yorumlarımı değerlendirirken değerlendirebilmeniz için, yani doğru değerlendirebilmeniz için şunu da söylemek isterim. Benim B1 Hollandaca sertifikam zaten var. Ama hani kendimi A2 B1 arası olarak tanımlayabilirim. B1 sertifikasını aldıktan sonra dili çok kullanmadığım için, belli bir kısmını unuttuğum için bence B1 değilim uygulamada ama B1 sertifikam var. Öncelikle o yüzden okumaya girmek istedim. Okuma sınavı 25 soru 65 dakikadan oluşuyor. Burada genel olarak zaten hani belli bir metin ve bu metinle ilgili 2-3 soru şeklinde ilerliyor. Şu anda da ekranda görebileceğiniz gibi zaten deneme sınavları sistemde mevcut. Yani oradaki sınavları çözerek soru tipleri, soruların çeşitlilikleri ve konuları hakkında genel bir bilgiye sahip olabiliyorsunuz. Ben sınavlara hazırlanırken sadece bu sistemdeki soruları çözdüm. Bu konuyla ilgili faydalı YouTube içerikleri olduğunu da biliyorum. Birileri bana önerdi ama hani buna ayıracak vaktim yoktu. Haliyle sadece deneme sınavlarını çözdüm ve girdim. Deneme sınavlarını çözmek bana kalırsa bu hani program, işte nereye tıklıyoruz, saati nereden görüyoruz, geri gidebiliyor muyuz, işaretlediğimizi değiştirebiliyor muyuz gibi şeyleri anlamak için de mantıklı. Çünkü sınava girdiğinizde de göreceğiniz ekran neredeyse deneme sınavındakinin aynısı oluyor. Tabii ki sorular farklı ama yapı olarak da çok benzer. Haliyle bence mutlaka deneme sınavlarına şöyle bir göz gezdirin. Yani okuma kısmı bana göre oldukça kolay. Ben okuma kısmından 9 aldım diye hatırlıyorum. Yani burada sınavların puanlaması tam olarak nasıl yapılıyor bilmiyorum. Yani tabii ki şey kolay, hani reading'de doğru yanlış zaten 3 tane seçenek var. İşaretlediğiniz doğru ya da yanlış, bir konu kapandı ama bunun speaking boyutu var, writing boyutu var. Hala tam olarak detaylı biçimde nasıl değerlendirdiklerini bilmiyorum. Ama şunu biliyorum, onluk sistemde puanınızı gönderiyorlar ve 6 ve üzeri başarılı olarak kabul ediliyor. Benim aldığım bu 9'da 80 ile 90 arasında denk geliyormuş diye okudum. Yani yüzlük bir sistem olsaydı 80 ile 90 arasında bir puan almış olurdum. Baktım hani reading benim için oldukça kolay ve kolaylıkla bunu geçebildim. Hemen listening planlaması yaptım. Dinleme de yine daha kolay bir alan diye düşünüyordum.
Dinleme kısmı da 25 soru 45 dakika şeklinde planlanmış. Yine burada bir tane diyalog var. Bu uzun bir diyalog, belki 1 dakikalık, 2 dakikalık ve bu diyaloğun içinden size bazı sorular soruyor. Yani şey gibi düşünün, işte iki tane arkadaş bir araya gelmiş, haftaya olan doğum günü konuşuyorlar. İşte biri diyor ki benim doğum günüm şu tarihte şurada olacak, sen gelir misin? Öbürü diyor ki aa gelirim ama şununla da geleyim. Öbürü diyor ki aa gelirken şunu getir, bana şöyle yardım edebilirsin. Hediye olarak ne istiyorsun bilmem ne. Bunu tabii ki tamamen sallıyorum da. Böyle bir uzun bir diyalog var. Buradan size sorular soruyor. Birine diyor ki hediye olarak ne getirecek? Öbüründe diyor ki işte yardım istiyor muymuş? Parti hangi gün saat kaçtaymış? Bir şeyler soruyor yani metin içinden anlayabileceğiniz. Haliyle de bu da dinlemeyi ölçmüş oluyor. Dinleme kısmından ben 10'luk sistemde yine 10 almıştım. Bana göre oldukça yine kolaydı. Baktım hani hem okuma hem dinleme oldukça iyi geçti. Çünkü hani onlardan sınavdan çıktığımda da açıkçası geçtiğimi biliyordum. Haliyle de hani baktım onlar iyi geçti. Diğer sınavları planlamaya başladım. Bu okuma ve dinleme sınav sonuçlarım yaklaşık bir hafta 10 gün içinde açıklandı. Çünkü bunlarda hani yoruma açık bir şey yok. Tamamen çoktan seçmeli, yaptın ya da yapamadın. Haliyle de burası hızlı açıklanmıştı. Daha sonra speaking için randevu planladım. Konuşma sınavı benim girdiğim haliyle bundan sonraki olacak hali arasında farklılıklar var. Ben girerken 12 tane soru ses kaydı atılacak şekilde, 12 tane soru çoktan seçmeli şekilde olacak şekilde girmiştim. Bu 12 tane çoktan seçmeli sorunun olduğu olan kısım kaldırıldı. Güncel durumda 16 tane ses kaydı atılacak soru şeklinde devam edecek. O nedenle de hani ona uygun şekilde anlatmak istiyorum. Burada da genellikle birbiriyle ilişki iki soru olacak şekilde bir tane ses kaydı dinliyorsunuz ve ona uygun bir ses kaydını sizin sisteme yüklemeniz gerekiyor. Nasıl örnek verebilirim? İşte diyor ki sen sıklıkla hangi marketten alışveriş yaparsın? Neden? Diyor ki tatile giderken yanına mutlaka almak isteyeceği şey nedir? Neden? Yani bir şey söylüyorsun. Burada da bunu ses kaydı olarak atıyorsun. Buradaki şey hani artı olarak söyleyebileceğim ses kayıtlarını tabii ki silebiliyorsun ve tekrar dinleyebiliyorsun. Yani nasıl söylemişim? Bazen çünkü het demeyi unutabilirsin ya da işte telaffuzunda bir hata vardır. Bunları tekrar düzeltebilmen için. Negatif olarak da hani benim kendi deneyimimde bu kısım benim için zor ve kötü geçti. Çünkü bizi sınıfa aldılar, böyle bir dolu bir boş bir dolu bir boş şeklinde biz oturduk. Herkes kulaklığını taktı. Tabii ki herkes ses kaydını dinliyor. Sonra herkes konuşmaya başlıyor. Ve bazı insanlar artık ses, yani kulaklıktaki sesi çok yüksek açtıkları için mi, bağırma hobileri olduğu için mi bilmiyorum. Gerçekten sınıfta bağırıyordu. Ve bu nedenle de ben o gürültü, yani kendi dinlediğim ses her sustuğunda sürekli dışarıdan gelen o Hollandaca uğultuyu duydum. Bu beni çok rahatsız etti. Başta odaklanmamı da engelledi. Çünkü biri oradan diyor ki işte boodschappen, biri oradan diyor ki heiten, biri oradan diyor ki naar bilmem nere. Duyuyorum ve ister istemez de düşünüyorum. İster istemez de işlemliyorum ve diyorum ki o soruya hangi cevap veriyor acaba? O onu mu diyor acaba? Bu hangi soru acaba? Ben mi yanlış anladım acaba? Ben hiç böyle bir şey demedim. O zihinsel efor beni yordu. Baktım hatta böyle hani bocalıyorum. Dikkatimi toparlayamıyorum. Kendi kendime dedim ki hani birkaç saniye dur.
Onlar bir sonraki soruya geçsin. Sen biraz daha ileriden başla ve onları dinlememeye çalışman gerekiyor. Ama yani o gürültü hali beni rahatsız etti. Hatta bazı ses kayıtlarımda bile sonradan dinliyordum ve duyabiliyordum. Başkalarının söylediği bazı kelimeler duyuluyordu. Çünkü bayağı bağırıyorlar. Bu biraz beni ajite etti o kısımda ve puan olarak da 10 üzerinden 7 aldım. Yani çok başarılı da geçmemiş benim için. Çünkü dediğim gibi hani dikkatimi odaklamakta ve süreyi iyi kullanmakta zorlandım. Ve birkaç dakikam başlangıçta zaten boşa gitti. Sonra da hani ses kaydını tekrar atmak istiyorum ama yine çok gürültü oluyor. Söyleyemiyorum, bir daha oluyor falan. Yani zamanı da efektif kullanamadım. Güncel durumda sizden 16 tane, çoğunun içinde 2 soru olduğu için 16'dan fazla aslında soruya cevap vermenizi bekleyecekler. Bunun için de 35 dakika süreniz olacak. Fotoğraflı sorular da var bu arada. Yani diyor ki işte bir tarafa elma koymuş, bir tarafa gitmiş cips koymuş. Bu akşam hangisini yemek istiyorsun? Neden? İşte diyeceksiniz ki elma yemek istiyorum çünkü sağlıklı. Ya da elmayı çok severim. Basit düşünmek lazım yani. Çok komplike bir şey söylemeye de gerek yok. Bunları da ses kaydına atıyorsunuz. Bunun dışında onun arkasından da yazma sınavına girdim. Yazma sınavında da 4 tane paragraf yazıyorsunuz. Bunlar da böyle yine basit diyaloglar. İşte diyor ki yarın işte işe gitmeyeceksin çünkü hastasın. Bunu açıkla. İşte önemli işlerinden birini bilmem kime devret. Hangi gün işe geri döneceğini söyle. Bu temel bir şeyler sana veriyor, görevler. Bunları cevaplayan bir metin yaz diyor. Siz de diyorsunuz ki işte ben hastayım, o yüzden yarın işe gelemeyeceğim. Yarın bitirmem gereken işi şu yapsın. Tahminimce cuma günü işe başlarım, bilmem ne bir şeyler yazıyorsunuz. 4 tane de buna cevaplıyorsunuz. Ve böylece yazma da bitmiş oluyor. Yazmadan 10 üzerinden 8 aldım. Yazmadan çıktığımda da sınavı geçtiğimi biliyordum ama yani iyi geçmişti. Bir tek konuşmadan çıktığımda biraz daha böyle panik halindeydim. Ve dikkatimi toparlayıp yapamadığım için birazcık daha gergindim. Ama onun dışındakilerde geçtiğimi zaten biliyordum. Yazma ve konuşma 4 hafta, 4-5 hafta gibi bir sürede açıklandı. Buradaki kendilerine adadıkları yani resmi sürede 8 hafta. 8 hafta içinde açıklamak zorundalar. Benimkiler 4-5 haftada açıklandı. Bunun dışında son sınavda KNM diye geçen kültür sınavı. Burada da 40 soruya 45 dakika içinde cevap vermeniz gerekiyor. Süre olarak en kısıtlı olan bu. Haleden direkt işarete geç, işarete geç şeklinde. Hepsi çoktan seçmeli sorular. Soruların içeriklerine baktığımızda da daha böyle kültürle ilgili sorular var. Yani bunlarla nasıl şeyler? İşte Hollanda'nın coğrafyası, işte lale, peynir, yel değirmenleri gibi daha böyle kültürel ögeler, kadın erkek eşitliği, işte eşcinsellik falan gibi yine kültürel normlar ve daha salt bilgi ölçen sorular. Bilgiden kastım da ne? İşte işsiz kaldınız, hangi kuruma gitmeniz gerekiyor? Çocuk yardımı alacaksınız, nereden istiyorsunuz bu çocuk yardımı? Temel eğitimde şu seviyeye geldiniz, bundan sonra hangi okula gitmeniz mümkün? Ev kiraladınız ama burada bir yardım talep ediyorsunuz. Dar gelirli yardımı nereye gideceksiniz? Belediyenizle ilgili şöyle bir sorun oldu, nereye gideceksiniz falan gibi. Daha çok aslında buradaki legal düzenlemeleri ve ne olunca nereye gideceğinizi biliyor musunuz ölçen sorular var. Burası daha bilgi kısmı. Diğer kısım daha böyle kültür ve sosyal kısım. Ben hani zaten Hollanda ve Hollanda'daki yaşam normaller üzerine düzenli olarak içerik çeken biri olduğum için ya ben bu sınava hiç hazırlanmadım.
Ama hazırlanmama da gerek yoktu. Haliyle de hani bu benim için çok kolaydı zaten. Burada da sadece sınava girip geçtim. Burada yani benim için her iki kısımda oldukça alışılmış ve oldukça bildiğim şeylerden geldiği için benim hazırlanmama gerek yoktu. Şimdi bu kısımla ilgili sizin sorunuzu soracağım. İlk olarak bu sınavların deneme testlerine nereden ulaşabiliriz? Dediğim gibi web sitesinde zaten mevcut. Aşağıda linkledim. En verimli nasıl çalışılır? Yani ben zaten B1 sertifikam olduğu için A2'nin üzerinde kendimi tanımladığım için en azından sadece deneme sınavlarını çözüp sınavlara girdim. Bunun dışında bir şey yapmadım ama YouTube videoları olduğunu biliyorum. Onlardan da bazılarını aşağıya ekleyeceğim. Ve sonuçta dil seviyesi olarak A2 değilseniz sadece sınava yönelik çalışmakla başarılı olabilir misiniz? O da tartışılır. Öncelikle temel düzeydeki eğitimin tamamlanması lazım diye düşünüyorum. Kaç adet ne tip sorular var? Bu dediğim gibi sınavın tipine göre değişiyor. Başarısız olursanız tabii ki bir daha girebiliyorsunuz. KNM sınavına hazırlanmadım. Bununla ilgili o yüzden verebileceğim bir tavsiye yok. Hollanda'daki genel yaşamı, normalleri ve kuralları bilmeye çalıştığım için ve bunlarla ilgili düzenli olarak araştırıp içerik ürettiğim için benim için kolay bir sınavdı. Yazma sınavı bilgisayarda değil, kağıtta oluyor. Haliyle de yazım hatalarınız da önemli ve yazınızın anlaşılır olması da önemli. Son olarak da iş hayatıyla ilgili olan zorunlu eğitimin içeriğini anlatır mısınız? Bu da 6. sınav olan ONA olmuş oluyor. ONA ne? Aslında iş hayatına uyum diye çevirebileceğim bir sınav. Bundan birçok açıklamayla muafiyet talep edebiliyorsunuz. Yani örneğin Hollanda'da maaşlı çalışansanız, son 12 ayın 6'sında çalıştıysanız zaten muafiyet talep edebiliyorsunuz. Eğer benim gibi girişimciyseniz de burada da 12 aydan uzun süredir açık olan bir işletmeniz varsa ve yıllık net karınız minimum 4000 euronun üzerindeyse zaten yine muafiyet talep edebiliyorsunuz. Haliyle de ben ONA sürecini tamamlamadım. Muafiyet istedim. Kendi girişimim bir yıldan eski olduğu için ve belirtilen gelirin üzerinde gelir elde edebildiğim için. Dolayısıyla da buradaki sürecin detaylarını bilmiyorum. Ama şöyle bir genel göz gezdirdiğimde bunun 60-70 saatlik bir eğitim olduğunu ve daha sonrasında da ara sınavlarla, portfolyoyla vesaire tamamlanan bir süreç olduğunu gördüm. Yani uzun bir sürece benziyor ama dediğim gibi ben muaf olduğum için detaylarını bilmiyorum. Muafiyet kısmında da bir form gönderiyorsunuz. Muafiyetinizin onaylanması, evrakların incelenmesi vesaire yaklaşık 4-5 hafta sürüyor. Girişimci olduğum ve gelirimi, kazandığım geliri vesaire vergi bildirimlerimle muhasebeciden aldığım evraklarla kanıtladığım için, yani bunları incelemeleri gerektiği için. Bu kısımla ilgili söyleyebileceklerim bu kadar. Evet, genel olarak bakacak olursak benim bu bütün yaşadığım deneyimler A2 düzeyi için geçerli. Yani A2 düzeyinde sınava girmeniz gerekiyorsa geçerli. Haliyle de zorunlu entegrasyon kapsamında olmayanlar için geçerli. Bizim şu anda Hollanda 4 yılımız zaten doldu. Haliyle de vatandaşlığa başvurmamız az kaldığı için ben girmek istedim.
Ve hepsini de ilk seferde geçmeyi başardım. Dediğim gibi beni en çok zorlayan speaking oldu. Onda da yani kendimi anlatamamaktan çok ortam beni zorladı. Ve başka seslerden dolayı ses kaydımı alamama, odaklanamama, söylediğimi anlayamama, düşünememe falan gibi şeyler olduğu için oradaki deneyimim birazcık olumsuzdu. Kalanları gayet olumlu geçti benim için. Bunun dışında da başka bir negatiflik, sınavlara böyle arka arkaya giremiyorsunuz. Yani bir gün oturayım 4 saat sınava gireyim deme gibi hakkınız yok. Genellikle sınavlar arasında 2-3 saat olduğu için çok fazla zamanınızı kaybetmenize neden oluyor ya da tekrar tekrar gidiyorsunuz. Ben toplam 4 kere gittim galiba. Sadece bir gidişimde iki sınava birlikte girebildim. Onun dışındakilerin hepsine tek bir sınav için gittim. Haliyle çok vaktimi aldı, haftalarımı aldı. Ve sınavın sonuçlarının açıklanması için geçen o bir ay, bir buçuk ayı da eklediğimizde bütün süreci tamamlamam yaklaşık 2-3 ay sürdü. Yani o açıdan birazcık can sıkıcıydı. Çünkü gidiyorum işte mesela sadece reading'in sınavını oluyorum. 40 dakika, yarım saat bir şey. Öncesinde bir 15-20 dakika tanıtım vesaire yapılıyor. Tamam. Ya işi sonunda ama en nihayetinde 1-1,5 saatimi alıyor ve geri gelmeye çalışıyorum. Buna yol vesaire de eklendiğinde yarım günümü alıyor ve ortada çıkan hiçbir sonuç da yok. Birazcık bu anlamında tatsızdı. Ama dediğim gibi yani sonuç olarak ben burada 5 tane sınava girdim. Hepsini tamamladığım için üzerimden yükü atmış oldum. Genel olarak deneyimim de olumlu. Sınavların organizasyonu, işte randevuların planlanması, oradaki düzen anlamında vesaire hiçbir problem zaten yok. İşte kimliğinizle birlikte sınav kaydınızı doğruluyorlar. Dolaplar var, eşyalarınızı koyuyorsunuz, sınav alanına gidiyorsunuz. Yani bilgisayarınızın başına oturuyorsunuz, orada adınız zaten yazıyor. Her şey çok teknolojik ve planlanmış şekilde ilerliyor. Oralarda hiçbir sorun yok. Tahmin edersiniz ki işte herhangi bir teknolojik cihazla, telefonla, akıllı saatle bilmem neyle zaten sınavlara giremiyorsunuz. Böylelikle de kopya ihtimalini azaltmaya çalışmışlar. Bu hani sınav yapısı anlamında hiçbir sorun yok. Bir tek bana kalırsa dediğim gibi konuşma kısmı sıkıntılı. Aralardaki o birer boşluk yeterli bence asla değil. İçeride hala ciddi bir uğultu oluşuyor ve o uğultuda odaklanmak bana kalırsa zor ve bazı kişiler <laughs> kontrolsüzce bağırıyor. Onun dışındaki sınavlardaki deneyimim gayet olumluydu. Bir de şey söyleyeyim ekstra önemli olarak. Sınav alanlarında yani bu ortamda hiç kimse İngilizce konuşmuyor. Kesinlikle İngilizce biliyorlardır çünkü Hollanda'da herkes İngilizce biliyor ama büyük ihtimalle sınavla ilgili bir hani daha kritik bir noktada olduğumuz için yanlış bilgilendirme ya da yanlış anlama gibi şeyleri almak istemedikleri için hiç İngilizce konuşmuyorlar. Tamamen Hollandaca yönlendiriyorlar sizi. İşte şuraya otur, buradan kalk, yanında şu var mı? Bir şey soracaksa illaki Hollandaca soruyor. Bu da önemli küçük bir detay diye söylemek istedim. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.